Pamuk Prenses Güvenilir Dostlar. Evvel zaman içinde Pamuk Prenses adında güzel bir prenses yaşardı. Kötü kalpli üvey annesi kraliçe Pamuk Prenses'in bir gün kendisinden daha güzel olacağından korkuyordu. "Ayna ayna söyle bana, kim en güzel bu dünyada?" diye her gün sihirli aynasına soruyordu. Ayna da her gün "Sensin" diye cevap veriyordu. Bir gün ayna farklı bir cevap verdi. "Pamuk Prenses" dedi. Kraliçe öfkeden deliye döndü. Kraliyet avcısına Pamuk Prenses'i ormana götürüp orada öldürmesini emretti. Böylece kraliçe tekrar kraliyetteki en güzel kadın olabilecekti. Fakat avcı Pamuk Prenses'e bir türlü kıyamadı. Ormana vardıklarında Pamuk Prenses'e kraliçenin ondan ne kadar nefret ettiğini anlattı. "Kaç!" dedi Pamuk Prenses'e. "Saklan!" Pamuk Prenses döndü ve elinden geldiği kadar hızlı bir şekilde oradan kaçtı. Orman ürkütücü bir yerdi. Dallar sanki onu yakalamaya çalışıyor, kökler ona çelme takıyordu. Sanki karanlığın içinden gözler onu izliyordu. Pamuk Prenses çığlık attı. Sonra yere düşüp korku içinde başını ellerinin arasına aldı. Sabah Pamuk Prenses başını kaldırdı. Kendisini izleyen gözler gördü fakat bu kez bunlar tavşanların, geyiklerin, sincapların ve rakunların dost canlısı gözleriydi. Pamuk Prenses artık yalnız olmadığı için çok mutluydu. "Lütfen kaçmayın," dedi. "Size zarar vermeyeceğim." Pamuk Prenses bir daha asla şatoya dönemeyeceğini biliyordu. Peki ne yapacaktı? Nereye gidecekti? Belki hayvanlar bana yardım edebilir diye düşündü. "Gece uyuyacak bir yere ihtiyacım var," dedi. Hayvanlar birbirlerine baktılar. Kuşlar Pamuk Prenses'in pelerinini gagalarına takıp ona rehberlik ettiler. Çok geçmeden ormanda bir açıklığa geldiler. Ağaçların altında çok güzel küçük bir kulübe vardı. "Tıpkı bir bebek evi gibi," diye haykırdı Pamuk Prenses. Pencereden içeri baktı. Evde kimse yoktu. Hayvanlar içeriye girmesinde bir sakınca olmadığını söylemek ister gibi başlarını yukarı aşağı salladılar.
Pamuk Prenses kapıyı açtı. Kulübede lavabonun içinde tavana kadar bulaşık vardı ve giysiler oraya buraya saçılmıştı. Yerler de asırlardır süpürülmemişti. Pamuk Prenses masadaki küçük sandalyeleri saydı ve kulübede 7 küçük çocuğun yaşadığına karar verdi. 7 dağınık çocuk, dedi başını iki yana sallayarak. Pamuk Prenses eline bir süpürge aldı. Evi temizleyip onları şaşırtacağız, dedi hayvanlara. Hem belki böylece kalmama izin verirler. Pamuk Prenses bir yandan şarkı söylerken bir yandan da evi süpürmeye başladı. Rakunlar giysileri yıkadı. Geyikler toz aldı ve sincaplar evi topladılar. Kısa bir süre sonra ev harika görünüyordu. Temizlik bittikten sonra Pamuk Prenses kulübenin geri kalanını merak etti. Bakalım yukarıda neler varmış, dedi. Bir mum yaktı ve merdivenleri çıktı. En üstte bir kapı vardı. Pamuk Prenses kapıyı açtı ve içinde 7 küçük yatak olan bir odaya girdi. Her yatakta bir isim yazılıydı. Bilgin, Neşeli, Hapşırık, Şaşkın, dedi Pamuk Prenses gülerek. Çocuklar için ne kadar komik isimler. Okumaya devam etti. Somurtkan, utangaç ve uykucu. Pamuk Prenses'in de çok uykusu gelmişti. 3 küçük yatağın üzerine uzandı. Kuşlar üzerini bir battaniyeyle örttüler. Birkaç dakika sonra prenses derin bir uykuya dalmıştı. Çok geçmeden kulübenin sahipleri döndüler. Hiç de çocuk değillerdi, cüceydiler. Kapıyı açtıklarında gözlerine inanamadılar. Bütün ev tertemiz, diye bağırdı Bilgin. Cüceler kaygılı bir şekilde merdivenleri usulca çıktılar. Davetsiz bir misafirin odalarında olduğunu düşünüyorlardı. İçeri girdiler ve Bilgin Pamuk Prenses'in üzerini örten battaniyeyi çekti. "Hey, bu bir kız!" diye bağırdı Bilgin. "Bir melek!" diye fısıldadı utangaç. Fakat öfkeli farklı düşünüyordu. "Bütün kadınlar zehirlidir," diye ısrar etti. Pamuk Prenses uyanınca kaygılı cüceler yataklarının arkasına saklandılar. Pamuk Prenses'e gizlice yatakların ayak uçlarından baktılar. Prenses esneyip yatakta doğruldu. İrkilerek cücelerin yüzlerini gördü. "Ah, siz küçük adamlarsınız," diye bağırdı. "Sakın kim olduğunuzu söylemeyin. Bırakın tahmin edeyim." Tek tek yataktaki isimlerle cüceleri eşleştirdi. Hepsini tek seferde doğru bilmişti. Pamuk Prenses cücelere ormandan nasıl kaçtığını ve kraliçenin onu öldürmek istediğini anlattı. "Onu geri gönderin," diye uyardı öfkeli diğer cüceleri. Kraliçenin onlara kötü bir büyü yapmalarından korkuyordu. "Beni burada bulamaz," diye söz verdi prenses. "Çamaşır yıkarım, evi toplarım, yemek yaparım."
Cüceler Pamuk Prenses'in yapabileceği elmalı turtaları, frambuazlı pastaları hayale daldılar. "Kalıyor," dediler. Sonra da hep birlikte aşağı indiler. O akşam lezzetli bir yemekten sonra cüceler ve Pamuk Prenses şarkı söylediler. Şaşkın davul, uykucu boru, öfkeli ise org çaldı. Pamuk Prenses müziğe alkışlarla eşlik edip yeni arkadaşlarıyla dans etti. Cüceler hayatlarında hiç bu kadar çok gülüp eğlenmemişlerdi.
Biz tam yedi cüceyiz, 14 kollu bir deliz. Biz tam yedi cüceyiz, 14 kollu bir deliz. Var mı bize yan bakan, hey yan bakan, hey yan bakan? Var mı bize yan bakan, hey yan bakan, hey yan bakan? Biz tam yedi cüceyiz, 14 kollu bir deliz.
Şarkı söyleyip dans etmeyi bıraktıklarında uykucu Pamuk Prenses'e döndü. "Bize bir hikaye anlat," dedi. Pamuk Prenses onlara bir dilek kuyusunda bir prensle karşılaşıp aşık olan bir prensesin hikayesini anlattı. "O sen miydin?" diye sordular ve Pamuk Prenses başıyla onayladı. En büyük dileği bir gün o prensi tekrar görmekti. Dalgın dalgın iç çeken cüceler Pamuk Prenses'e kendi rahat yataklarını verdiler. Utangaç bir çekmecede uyudu ve neşeli bir dolabın üstüne çıktı. Bilgin küveti seçti. Öfkeli ise büyük bir saksının içine girdi. Cüceler bu durumu hiç umursamadılar. Öfkeli bile Pamuk Prenses'in kalmasından memnundu. Sabah cüceler madendeki işlerine gitmek için hazırlandılar. Fakat özellikle de kraliçenin ona yapmaya çalıştıklarından sonra Pamuk Prenses'i yalnız bırakma konusunda endişeliydiler. "Bana bir şey olmaz," dedi Pamuk Prenses. Sonra hepsini teker teker öpüp yolcu etti. "Seni uyarıyorum, hiç kimse ya da hiçbir şey bu eve girmesin," dedi öfkeli. "Ah öfkeli, ne kadar da umursuyorsun beni," diye bağırdı. Pamuk Prenses ve öfkeliye kocaman bir öpücük verdi. Öfkeli sanki öfkelenmiş gibi ayağını yere vurdu fakat yüzünde aptalca bir gülümseme vardı. O öğleden sonra öfkelinin uyarısını unutan Pamuk Prenses fakir, yaşlı bir kadını eve aldı. Kadın Pamuk Prenses'e kırmızı ve parlak bir elma verdi. "Durma, al bir ısırık," diye ısrar etti. Fakat ne bu elma sıradan bir elmaydı ne de yaşlı kadın sıradan biriydi. Kadın kılık değiştirmiş kötü kalpli kraliçeydi ve elma da zehirliydi. Pamuk Prenses'in hayvan arkadaşları onu kadına güvenmemesi konusunda uyardılar ama Pamuk Prenses anlamadı. Elmayı aldı, dudaklarına götürdü ve bir ısırık aldı.
"Ah, kendimi bir tuhaf hissediyorum," diye bağırdı ve yere düştü. Cüceler eve dönüp arkadaşlarını bulduklarında onun öldüğünü zannettiler. Kraliçenin kullandığı büyünün bir ölüm uykusu olduğunu ve aşkın ilk öpücüğünün Pamuk Prenses'i uyandıracağını bilmelerine imkan yoktu. Cüceler prensesi kaybetmeye dayanamadılar. Ona altından ve camdan güzel bir tabut yaptılar ve tüm hayvan arkadaşlarının prensesi ziyaret edebilsin diye tabutu ormana koydular. Bir gün bir prens çıka geldi. Üstelik bu Pamuk Prenses'in dilek kuyusunda tanıştığı prensti. Prens cam tabuttaki kıza baktı ve ona aşık olduğu prenses olduğunu anladı. Prens cam kapağı kaldırdı, eğildi ve prensesi öptü. Prenses yavaşça uyandı. Prens onu kollarına aldı. Çevrelerinde cüceler ve hayvanlar dans edip kucaklaşıp neşe içinde zıpladılar. Arkadaşları yeniden hayattaydı ve gerçek aşkı onu bulmuştu. "Hoşça kalın," dedi Pamuk Prenses ve cüceleri her birini öptü. Prensle evlenmek için gidiyordu ama arkadaşlarını çok geçmeden tekrar ziyaret edeceğini biliyordu. Bir Pamuk Prenses masalı da burada sona eriyor sevgili arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.